En ağır kanser vakalarına umut olduğu iddia edilen Alman doktor kendisini de ısıtarak kanseri yendi. Alman doktor Robert Gorter 1976 yılında tıp fakültesini yeni bitirdiği günlerde kansere yakalandı. Kendisine aşama 4 testiküler kanser tanısı konuldu. Hocalarının dediğine göre 3 aylık ömrü vardı ama o buna inanmadı. Kemoterapi ve radyoterapi gibi geleneksel tedavi yöntemlerine de inanmıyordu. Bir doktor olarak ateşin bağışıklık sistemini güçlendiren bir etkisi olduğunu biliyordu. Zira o sebepten hastalanınca ateşimiz de yükselmiyor muydu? Kararını verdi. Ateşini bilinçli olarak yükselterek bağışıklık sistemini kamçılaması ile bilinen ökse otu ekstresini kendi kanına şırınga ederek bir tedavi uygulayacaktı. Umutsuzluk nedir bilmemesi ve pozitif düşünme yöntemlerinin de katkısıyla kanseri bir yıldan az bir sürede yendi. Sonra hayatını bu tekniği bütün kanser hastalarına uygulamaya adadı. Yaklaşık 30 yıldır kurucusu olduğu Köln Tıp Merkezi'nde ateş yani hipertermi tedavisi ile en ağır kanser vakalarına umut olan Doktor Gorter tedavi yöntemlerini şu şekilde belirtiyor. Kanser hastaları teşhisten önce başka ne tür belirtiler gösteriyorlar? Kanser hastaları genelde hiç hasta olmadıklarını dile getirirler. Bu hastaların iç sıcaklıkları sağlıklı insanlarınkinden ortalama 0,5 derece daha düşüktür. Hastalar kısa boğaz ağrıları çekebildikleri, soğuk algınlığı yaşayabildikleri ancak buna hiçbir zaman ateşin eşlik etmediğini söylerler. Ayrıca ateşlenecek bile olsalar hemen aspirin, Tylenol veya antibiyotik kullanarak bu ilaçlarla ateşi baskılayarak ateşlenme sisteminin kalıcı olarak bozulmasına yol açarlar. Normal iç ısımız ne olmalı ve kanser hastalarında bu nasıldır? Tüm kanser hastalarında iç sıcaklık 36,4 derecedir. Bu sağlıklı insanlarınkinden 0,5 derece daha düşüktür. 38,8 derecenin sırrı nedir? Vücut ısısı 38,5 dereceye ulaşınca bağışıklık sistemi alarm durumuna geçer. Bu sıcaklıkta kandaki bağışıklık kimyasalları 6 saatte 2 katına çıkar. Kanser hastalarındaki bağışıklık sisteminin tekrar harekete geçmesi için beden hipertermisi uyguluyoruz. Yani tüm bedeni 39 hatta bazı durumlarda 40 dereceye kadar ısıtıyoruz. Kanserli bölgeye lokal sıcak uygulaması da uyguluyoruz ki bu da 42 derecelik ısı yapıyor. Bu durumda kanser hücreleri öldüğü gibi etrafındaki sağlıklı hiçbir hücre zarar görmüyor. Isıtmayı infrared lambalarla yapıyoruz. Bugüne kadar yapılan araştırmalarda kanser hücrelerinin 38,8 derecede ölmeye başladıkları ve 42 derecede ise neredeyse tüm kanser hücrelerinin yok edildiği tespit edilmiştir.
Geçmişte siz nasıl ısıtmıştınız bedeninizi? Ben haftada 2 gün 42 derecelik sıcak suyun bulunduğu bir küvete giriyordum sadece. Ateş yakarak tüm hastalıkları tedavi edebilirim demiş Yunan doktor Parmenides. Milattan önce 500'lerde ateş ve sıcak terapisi antik çağlardan beri bilinmektedir. Romalıların sıcak sülfür banyoları, Fin hamamları, Avrupa ve Amerika spa uygulamaları, Japon jacuzzileri, Kızılderili terleme çadırları ve dünya çapında terapi amaçlı kullanılan sıcak su kaynakları bunun bir göstergesidir. Isıtma haricinde kanımda ökse otu ekstrası şırınga ediyordum ki bu bitki bağışıklık sistemini güçlendiren çok önemli bir bitkidir. Günümüzde Almanya, İsviçre, Avustralya, Orta Avrupa'daki kanser hastalarının yaklaşık %70'i ökse otu kullanır. Yan etkisi yoktur. Peki kemoterapi ya da radyoterapi hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki farkında değiliz ama hepimizin kanında daima kanser hücreleri dolaşıyor ve bağışıklık sistemimiz sürekli olarak onları yakalayıp öldürüyor. Kemoterapi ve radyoterapi ise bağışıklık sistemini güçsüz bırakıyor, hastayı bitkinleştirip daha da hasta ediyor. Benim yöntemim yan etkisiz tedavi yöntemi ve diğer tedavi yöntemleriyle bir arada kullanılabilir. Bir de aşılama yöntemi kullanıyorsunuz hastanenizde. Bu nedir? Evet, hastanın kanında bağışıklık sistemini harekete geçirme özelliği olan nemretik hücreleri alıp çoğaltarak geri enjekte ediyoruz. Ateşleme kanseri nasıl yeniyor? Biraz da mantığını anlatır mısınız? Kanser hücresinin bağışıklık sisteminden saklanmak, yani kendisini perdelemek, dolayısıyla da yakalanmaktan kurtulmak gibi bir becerisi vardır. Tüm beden ateş terapisi ve lokal hipertermi bu perdeleme mekanizmasını engeller. Sıcaklıktaki her bir derecelik artış laktik asit üretimini kanser hücresinin boğulmasına yetecek kadar artırır. Kanser hücreleri tüm enerjilerini ortaya koyarak kendilerini bekleyen ölümle savaşmayı deneyecekler, dolayısıyla da kaçıp kurtulma mekanizmasını indireceklerdir. Kanser hücreleri kaçış mekanizmalarını indirdikçe çıplak kanser hücreleri artık çok daha kolay görünen dendritik hücre tarafından rahatça saptanırlar ve bağışıklık sistemi ajanları tarafından da öldürülürler. Uyku düzenine dikkat. Kanserin sizce en önemli nedeni nedir? Pek çok neden bir araya geliyor. Ancak bence vücut ritmi çok önemli. Kanser hastaları genelde son birkaç yıldır düzenli uyku uyumadıklarını söylerler. Hemşire veya fabrika işçisi gibi vardiyalı çalışanlar ya da sık sık uzun mesafe uçup saat farkını yaşayanlar veya düzensiz uyku alışkanlıklarına sahip olanların kanser oranları daha yüksektir. Örneğin kadın hostesler havayolu çalışanlarında nüfusun geri kalanına kıyasla 2 katı daha fazla Meme kanseri vakasına rastlanır. Tabi bu kuzeyden güneye uçuşlarda değil, saat farkının yaşandığı doğu-batı uçuşlarında geçerlidir. Kendini ısıtarak kanseri yenen doktor Alman Robert Carter. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.